Can suyu
27.
Hazreti Üstad'la birlikte Erek Dağı'ndaki harabe kilisedeydik. Günlerden bir gün ben ve bir ara Hicaz'dan kalıp orada büyük nam vermiş olan Şeyh Ekberül Vani lakabıyla anılmış Büyük Veli Şeyh Şükrullah Efendi'nin oğlu Esasüddin ile ikimiz Üstad'ın yanındaydık. O gün ikimizden başka kimse yoktu. Hamidiye paşalarından Kör Hüseyin Paşa iki hizmetçisiyle birlikte Üstad'ın ziyaretine geldiler. Hüseyin Paşa çok uzun boylu ve iri yarı bir insandı. O gün paşalık altın madalyaları da üzerindeydi. Çok heybetliydi. İçeri girdiler. Son derece edep dairesinde üstadın elini öperek diz çöktü, oturdu. Bir mendil içinde yarım kilo kadar altını ortaya koydu.
O nedir paşa?
Kurban, benim helal malımdan zekatımdır. Size getirdim.
Sen kendi yakınlarından, akrabalarından, köylülerinden hiç kimseyi bulamadın mı ki ta buraya kadar getirdin?
Kurban, benim akrabalarım, yakınlarım hepsi zengin. Fakir kimse yok. Müstahakı sizsiniz.
Zekatın nakli caiz değildir. Orada birçok fakir varken bunca köyü aşıp da buraya kadar niçin getirdin?
Seyda, kurban, hiç olmazsa 5-10 tanesini kabul ediniz. Burada yanınızdaki talebelerinizin ihtiyaçlarına sarf edersiniz.
Hayır, mümkün değil. Benim zekata ihtiyacım yoktur.
Hay Allah! Kabul etmeyecek misiniz?
Dedim ya Hüseyin Paşa, başkalarına verin.
Hay Allah! Seyda, sizinle hususi bir istişarem de olacaktır. İzin verirseniz talebeleriniz dışarı çıksınlar. Sizinle hususi konuşmak istiyorum.
Hayır, bunlar benim vücudumun parçalarıdır. Ayrılamazlar. Neyin varsa söyle.
Seyda, eğer bize izin verirseniz isyan edeceğiz.
Ne için isyan ediyorsunuz? Ali'nin, Hasan'ın kabahati varsa Haydar Ömer ne yapmış? Arada Müslüman kanı dökülecektir.
Ruslar bizi vurdu, öldürdü, perişan etti. Malımız, canımız telef oldu gitti. Fakat namusumuza bir şey olmadı. Şimdi elimizde kalmış olan bir dinimiz ve namusumuz da gidiyor. Bize izin ver. Hem piyadelerimiz hem de süvarilerimiz mevcut hazır bekliyor.
Bunun üzerine Hazreti Üstad epey uzun bir sükût edip düşündü. Sonra gayet tatlı ve mülayim dedi ki:
Paşa, gel bu mesele hakkında Şeyh Ahmed-i Cezeri'nin divanını tefeyyül edip açalım. Divan ne derse kabul eder misin?
Evet, ederim.
Bak ne diyor. Manasını söyleyeyim.
Bazıları kiliseden dönüp gelir Müslüman olur. Bazıları da döner Yahuda mabedine Yahudi olur. Ben ise ne onlardanım ne de bunlardanım. Bana meyhane kapısı kafidir. İşte gördün mü paşa? Ben şimdi ne sizdenim ne de onlardanım.
Seyda, sen benim kolumu kanadımı kırdın. Ben şimdi aşiretime dönsem, paşa korktu onun için vazgeçti diyecekler.
Evet, korktu desinler. Ama kan döktü demesinler. Paşa kan dökme, kan dökme, kan dökme.
Hüseyin Paşa döndü gitti ve kuvvetlerini dağıttı. Dolayısıyla Van bölgesinde herhangi bir hadise vuku bulmadı. Yalnız telgrafhanede mahrem evraka bakan bir akrabamız vardı. Bir gün dedi ki, Ankara'dan bir telgraf geldi. Van'da bulunan Şeyh Said'i hemen imha ediniz şeklinde dehşetli bir emir var. Bu emir Van Fırka Kumandanı Süleyman Sabri Paşa'ya götürüldü. Paşa telgrafı görünce çok hayret etti. Burada Şeyh Said diye bir kimse yoktur. Ancak Said Hoca isminde bir zat vardır. O da kendi ibadetiyle meşgul münzevi bir insandır. Bu isimde başka kimse mevcut değildir diye yazıp verdi. Ankara'ya bildirdik.
Aradan yıllar geçtiği halde hala bazı cahiller Bediüzzaman Said Nursi ile Şeyh Said'i karıştırmaya devam etmiş, isim benzerliğinden dolayı Bediüzzaman'a ne yazık ki çok zulüm ve haksızlıklar edilmiştir. Hükümet Lozan'ın gereklerini yerine getirmektedir ama halk rahatsız olur. Halkın sevip saydığı zatlardan Şeyh Said, sivil toplum tepkisini Ankara'ya duyurmak için temsilci seçilir ve bir adım öne çıkar. Sonra bir düğünde atılan kurşun doğuda isyan başlatır ve Şeyh Said günah keçisi seçilmiş olur.
Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde bir düğünde çıkan olay büyümüş büyümüş, hemen Ankara doğuya asker sevk etmiş, İş alevlenmiş. Birçok aşiret isyanın içinde buluvermiş kendini.
Bu zihniyet olumsuz olduğu kadar cahilce bir fikirdir. Acaba bu fikre hizmet neden ileri geldi? Soruyorum, şeriat mı istiyorsunuz? Evet. Fakat böyle hareket aslında şeriate muhaliftir. Bu olsa olsa bir ecnebi tahrikine alet olma keyfiyetidir.
Van isyana katılmadı ama bütün alimleri, aşiret büyüklerini alıyorlar. Birer ikişer Batı Anadolu'ya sevk ediyorlar.
Sizi bırakacaklarını zannetmiyorum. Ne yapmalı?
Allah büyüktür. Ondan gelen her şeye razıyız biz. Onun mülkünde ondan başka kim var ki istediğini yapsın? Hayrihi ve şerrihi minallahi teala.
Hiçbir şey yapmayacak mısınız?
Aslında Van'dan ayrılıp hududa gitmemizi teklif edenler var ama Öz kardeşim, en birinci, yüksek ve fedakar talebem Abdülmecit'in Van'da güzel bir evi var. İdaresi yerinde, hem de muallim. Fakat bizim gitmemize muvafakat etmez.
Siz hiçbir suç işlemediniz ki. Neden çekineceksiniz?
İzin de verilmedi zaten. Kadere teslim olduk.
1925 yılının 12 Nisan günü Şeyh Said ve arkadaşları yakalanır. 46 arkadaşıyla birlikte İstiklal Mahkemesi'nde idama mahkum edilir ve hemen ertesi gün kararın infazına geçilir. Buna bağlı olarak doğuda geniş çaplı tutuklamalar, sürgünler başlar. Van da bundan nasibini alır. Van müftüsü Şeyh Masum Efendi tutuklanınca gözler Erek Dağı'na döner.
Ben dağda, mağarada tek bir hizmetçiyle otururken gelip beni aldılar.
Aman Seyda, bizi bırakıp gitme. İrşatlarınızdan bizi mahrum bırakma. Bize müsaade buyur, sizi göndermeyelim. Başka bir yere, diğer bir İslam ülkesine de götürebiliriz. İzin veriniz, emrinize hazırız, ne olur.
Hayır, ben kendi arzumla gidiyorum. Şu muhafız askerler düşman değildirler. Sizin Müslüman kardeşlerinizdir ve benim talebelerim hükmündedirler. Merak-ı mucip bir hal yoktur. Anadolu'ya ben kendi rızamla gidiyorum. Muhafaza altındayım. Endişelenmeyiniz. Dağılın. Evlerinize gidin lütfen.
Van dolaylarındaki bütün faziletli insanlar, alimler, şeyhler, beyler, ağalar Van vilayet merkezinde toplandılar. Bediüzzaman dünyadan iyice çekilmiş olduğundan ayakkabıları çok eskimişti. Yaya olarak uzun bir yola çıkacaklardı.
Eyvah! Hazreti Üstad'ın ayakkabıları çok eski. Bu ayakkabılarla bu yol yürünmez. Ben hemen bir çift ayakkabı alıp geleyim.
Kış da iyice bastırdı. Bu dağlar nasıl açılacak? Şubat ayındayız.
Allah büyüktür. Bak, atlı kızak hazırlıyorlar. Belki dağları bunlarla geçeriz.
Efendim, bir kardeşimizin hediyesidir. Lütfen bunları giyin. Rica ediyorum.
Nedir onlar?
Bir çift lastik ayakkabı. Ne olur.
Aziz kardeşim, biliyorsun ben hediye de kabul etmiyorum. Parasını verirsem alabilirim o ayakkabıları. Parasını almazsan ben de onları almam.
Efendim, bu kadarcık bir şeyin parası mı olur?
Prensibimi biliyorsunuz. Ben prensiplerimden taviz vermediğim için burada bu haldeyim. Kusura bakma. Kabul edemem.
Hay Allah. Tamam. Nasıl isterseniz.
Bir talebenizin hediyesiydi.
Siz de bu parayı o kardeşimize, talebemize verin. Allah razı olsun. İncelik yapmışlar.
Ortaokul binasına toplanmış olan sürgünler ikişer ikişer kelepçelenerek yola konulurlar. Bediüzzaman o zaman 25-26 yaşlarında bir genç olan Kinyas Kartal'la kelepçelenir.
Göl kenarında öküz kızakları hazırlanmıştı. Her taraf kar ve buzdu. İlk gecemiz Ağrı'nın Hamur kazasında geçti. Kafile konakladı. Herkes yattı. Bediüzzamansa geceyi ibadetle geçirmişti. Sabah namazından sonra bir ara amcamların ayak ucuna bir yere yatmış. Amcam buna izin vermedi.
Kumandan, mümkünse beni geceleri yalnız bir odaya bırakın. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum.
Peki efendim, öyle yapalım. Siz diğerleri gibi değilsiniz.
Bir asker Bediüzzaman'ı kollamakla görevliydi. Bir gün baktım kumandanı diyor ki,
Ben bu zatın kapısında bekliyorum. Ama bundan sonra beklemek istemiyorum.
Ne oldu asker? Neden yıldın böyle?
Kumandanım, ben kapısını kilitliyorum. Bir de bakıyorum ki kapı açılmış. Anahtar bende ve kapı açılmış. Namaza kalkıyor. Kendisiyle birlikte birçok kimse namaz kılıyorlar. Korkarım ki bu hoca uçar gider, siz de bana hesap sorarsınız.
Oğlum, hoca uçarsa sen de yapış eteğine. O nereye giderse beraber gidersin. Evet, yine yola çıkıyoruz. Biraz yürüyeceğiz.
Eski Said öldü. Eski Said.
"Hocam, nasıl eski Said öldü? Ne demek istiyorsunuz?"
Ben eskiden bir oturuşta bir kitap yazardım. Şimdi senelerdir bir kitap yazamıyorum. Başladığım kitabı da hala bitiremedim.
Bu kalabalıkta Bediüzzaman hangisi? Kafile kilometre uzunluğu. Bir fırsat bulsam da tanısam kendisi. Şurada gizlice bir abdest alayım da ne olur ne olmaz.
Asker, ne yapıyorsun sen?
Şey ediyorum kumandanım.
Oyalanma, acele et. Çabuk bitir işini.
Elhamdülillah. Millet evladı işte bu. Bak, askercik abdest alıyor. Ne güzel.
Kafile ilerlesin. Yola devam ediyoruz.
Kumandanım, uzakta tek kişi var. Yanına ben de binebilir miyim?
Yetiş çabuk. Oyalanma dedim sana, bin.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekatüh.
Burnumda sarı, siyah gür bıyıklar var ama bu. Arkadaki kızakta sakallı iki kişi var. Onlar mı acaba?
Nerelisin sen?
Ofluyum, Trabzon'um.
Hacı Ferşad'ı tanır mısın?
Evet tanıyorum. Siz onu nereden tanıyorsunuz?
İstanbul'da tanışmıştım.
Bu arkadaki kızakta iki hoca var. Sen onları tanıyor musun?
Bakayım. Onlar benim arkadaşlarım. Biri Van, diğeri saray müftüsü.
Adlarını söylemedim. Bediüzzaman hangisi acaba?
Oğlum, bu akşam sen bu hoca efendiyle kalacaksın.
Fakat kumandanım ben bunun nesini bekleyeceğim ki?
Usulen yanında kalacaksın. Korkma. Bu zat kundaktaki çocuk gibi masumdur. Molla Said o.
Bediüzzaman mı?
Ne o? Çok mu sevindin?
Yok kumandanım, namını duymuştum da ondan. O gece bir köyde misafir kaldım. Bize aynı odaya verdiler. Ben yattım, o yatmadı. Gece abdest tazeledi ve sabaha kadar namaz kıldı. Sabah namazını beraber kıldık. Odada soba yanıyor. Sobanın üzerinde su ısıttı. Güzelce tıraş oldu. Temizliğe, tıraşına, ibadetine çok dikkat ediyordu.
Yolculuk sırasında askerler Bediüzzaman'ın İslam alemi kıyafetine dokunmazlar. Halini, tavrını yakından tanıyınca gönüllerindeki karmaşık duygular muhabbete dönüşür. Şahsiyetli, haysiyetli, tutarlı olmakta bir çeşit tebliğ olur. Sürgün kafilesi Pasinlerin Korucuk köyünde de geceler. Bediüzzaman Korucukluların dikkatini çeker. Hacı Münir Bakan kendisine yoğurt ikram eder. Hiç kimseden hediye kabul etmeyen üstad bu yoğurttan bir kaşık alır. Bakan ailesi bir kaşık yoğurt için hala bayram etmektedir. Trabzon'da İskender Paşa Camii'nde kalır. Caminin müezzini yatsıdan sonra onu camide nasıl bıraktıysa sabah namazı için geldiğinde de aynen öyle bulur. Sorarlar.
Efendi Hazretleri, siz nereden gelip nereye gidiyorsunuz?
İnsanların bir bölümü el ele tutuşup Hızlan Vadisi'ne doğru gidiyor. Biz de bunların içinden kendimizi kurtarmaya çalışıyoruz.
Ve Nisan ayı iyice kendini hissettirirken gemiye binerler. Hedef İstanbul.
Oğlum, git o hocaya söyle, ambara, diğer adamların yanına insin. Güvertede tek başına oturması uygun değil.
Emredersiniz kumandanım. Fakat <laughs> ben şimdi bunu ona nasıl söyleyeceğim?
Asker, bir şey mi var?
Bana mı sordunuz?
Gel gel, yakınıma gel. Git o kumandanına selam söyle. Eğer perdeyi yırtarsam hiçbir kuvvet beni durduramaz.
Al işte. Ya bunu kumandana nasıl söylerim ben? Allah'ım sen yardım et.
Gemi yolculuğu boyunca Bediüzzaman'a ilişen olmaz.
Efendim, zatınıza medyun ve müteşekkiriz. İmani ve dini hasbihallerinizden ve sohbetlerinizden çok istifade ettik. Bizi birçok mevzularda tenvir ettiniz. Sizden şunu istirham ediyoruz ki, bizi zalim bir düşman olarak bilmeyiniz. Biz artık sizin emrinize amade muhafızlarınız sayılırız.
İstanbul'a getirilirler. İstanbul'u çok değişmiş bulur. Daha önce Darül Hikmet olarak içinde vazife yaptığı Meşihat Dairesi binasının durumu içini yakar. Kalbi yananların ahıyla o binada yanar sonra. Ve burada çeşitli sorgulamalardan geçirilir. Şeyh Said isyanıyla bir alakasının olmadığı kesin olarak anlaşılır. Bir gün köprüden kalkan bir gemiyle İzmir üzerinden Antalya'ya, oradan da Burdur'a gönderilir. Burdur ilk sürgün yeridir.
Efendi Hazretleri, peki şimdi ne yapacağız?
Cenab-ı Hak, kader-i ilahinin emir ve sevkiyle bizi
Can suyu
27.
buraya vazifeye gönderdi. Vazifeye devam edeceğiz.
Nasıl yani?
Allah'ın emirlerini yapacağız.
Her gün karakola gidip burada olduğumuzu ispat etmemiz gerekiyormuş.
Biz buradayız. Buradan gitsek hemen belli olur. Onun için her akşam karakola gitmeye gerek yok.
Gitmezsek çok kızıyorlar. Bu da vazifeymiş.
İcap ederse o vazifeyi de yaparız.
Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak Burdur'a gelmiş. Valiyi ziyaret etmiş.
Efendim, genel olarak sürgünlerden bir şikayetimiz yok. Yalnız Bediüzzaman dedikleri Said Efendi hükümeti tanımıyor. İspatı vücuda gelmiyor. Bir taraftan da sürekli dini dersler veriyor. İnsanlar etrafında toplanıyorlar. Bu tehlikeli.
Ona ilişmeyiniz.
Bediüzzaman'dan zarar gelmez. Yaptıkları ıslah içindir. Ona hürmet ediniz.
Fakat paşam sadece sürgünler değil, yerli halktan da gidenler var.
Ya gitsinler, zarar gelmez diyorum sana.
Bir şeyler çeviriyor gibiler.
Bak onun bütün işi Kur'an'dır. Kur'an'dan ayrı hiçbir şey yapmaz. Kur'an'la tam bağlıdır. Yetmez mi?
Biz hareketlerinden huylanıyoruz efendim.
Mareşal Fevzi Çakmak sizi pek savunmuş. Vali ne dediyse laf söyletmemiş.
Kur'an hizmetinden ayrılmadığımız sürece bize bir zarar gelmez. Zarar gibi görülen şeyler de aslında zarar değildir. Fevzi Çakmak'a o sözleri söyleten Kur'an hizmetinin kutsiyetidir.
Bir şeyler yazıyor ve okuyorsunuz ama biz hepsini anlayamıyoruz.
Gördüğünüz ne? Siz gördüğünüze bakın.
Çok iyisiniz. Yanınızda insan huzur ve saadet buluyor. İçimiz aydınlanıyor, ferah oluyor.
Demek bir şeyler anlıyorsunuz. Anlıyorsunuz ama anlatamıyorsunuz.
Sizinle ne zorları vardı ki buralara sürgün ettiler. Siz ne hata ettiniz ki?
Bu biçare Said. Van'da Kur'an hakikatleri dersiyle meşgul olduğum zaman kimse ilişmedi bana. Ne zaman ki neme lazım dedim, kendi nefsimi düşündüm, ahiretimi kurtarmak için Erek Dağı'nda harabe mağara gibi bir yere çekildim, o vakit sebepsiz beni aldılar, buralara kadar getirdiler. Burada da Kur'an hizmetine dikkat ettiğim müddetçe bana ilişen olmaz.
Herkes senin gibi düşünmüyor ama.
İnsanlar türlü türlüdür.
Senden rahatsız olanlar da var. Yaptıklarından hoşlanmıyorlar.